Selam dostum, nasılsın? Umarım iyisindir. <laughs> Selam dostlar, nasılsınız? Ben iyiyim. Umarım siz de iyisinizdir. Mutsuz musun? Merak etme, bu videoyu senin için çekiyorum. Sana mutlu olabilmek için 3 taktik vereceğim. Hemen şimdi. Bu taktikler hem kısa vadede senin mutsuzluktan daha az etkilenmeni sağlayacaktır, hem de bu taktikleri uygulamaya devam edersen uzun vadeli bir mutluluk söz konusu olacaktır. Peki nedir bu şimdi uygulayabileceğin 3 basit taktik? Bu listedeki 3 taktik de çok basit ama sakın onların basitliği etkisinin az olduğunu düşündürmesin. Bazen en basit çözüm en etkilisidir. Hemen başlayalım. İlk taktiğimiz size hayatınız boyunca birisinin ilk defa vereceği bir tavsiye. Bu yöntemin hem kısa vadeli hem de uzun vadeli bir mutluluk sağladığı ve daha iyi bir mental sağlığın kilidini açtığı bilimsel çalışmalar tarafından kanıtlanmıştır. Yöntemimiz şükranlarını yazmak. Şu anda mutlu hissetmek için ihtiyacın olan 3 şey var. Birincisi kağıt, ikincisi kalem, üçüncüsü sen. Hatta kağıt ve kaleme de gerek yok. Eğer sen insanlara ne kadar minnettar olduğunu, ne kadar şükürler olsun dediğini belirtmek istiyorsan onlara da söyleyebilirsin. Mesela bir arkadaşın senin için bir iyilik mi yaptı? İyiliğin için minnettarım diyebilirsin. Annen yemek mi yaptı? Ona anne yemeklerin için minnettarım diyebilirsin. Burada önemli olan şey şükranlarını belirtmek. Minnettarlık ve şükür duygusunu iyice hissetmek. Ben her sabah minnettar olduğum her gün farklı 5 şeyi açıkça belirterek yazıyorum. Mesela yeni mikrofonum için minnettarım. Onun sayesinde daha kaliteli videolar çekebileceğim. Örnek olması için sabah yazdığım 5 şükranı size okuyayım. 1. Bugün 2'de kalktığım için minnettarım. Her şerde bir hayır vardır. Gördüğünüz gibi ben artık şükran yazmada o kadar deneyim kazandım ki kötü şeylere bile minnettarım. Sizce başına gelen kötü olaya dahi şükran duyan bir insan mutsuz olabilir mi? 2. Öveçler Vadisi'ndeki halı saha için minnettarım. Bugün gidip orada top oynamak ve erken uyumak istiyorum. Halı sahaya bile minnettarım. Birkaç saat önce oraya gidip top oynadım. Umarım erken uyuyabilirim. 3. Bitkiler ve ağaçlar için şükürler olsun. Soluduğumuz temiz ve oksijenli havayı onlara borçluyuz. Bunu yazma fikrimi yaptığım şükran meditasyonu sayesinde aldım. 4. Her gün kendini tekrar etmediği için şükürler olsun. Böylece spor yapınca kaslarım büyüyor, video çektiğimde yarın kaybolmuyor, bir şeyler yazdığımda yarın yok olmuyor ve çevrem her gün değişiyor. Bunu yazma fikrini okuduğum görsel romandan aldım. Orada 1 Ağustos günü her gün tekrarlanıyordu ve her uyandığında o gün yaptığın her şey sıfırlanıyordu. Ben öylesine kurgusal bir durumun bile gerçek olmamasına şükürler olsun diyebiliyorum. 5. 50 abone olduğum için şükürler olsun. Çalışmamı devam ettirip 3 ayda 1000 abone olmak istiyorum. Burada YouTube'daki başarıma minnettarlık duydum. Hayatta her zaman şükredebileceğin şeyler vardır. Anladığınız gibi düşünsenize, sizce ben hiç mutsuz olabilir miyim? Ben aylar boyunca her sabah şükranlarımı yazan bir insan olarak size söylüyorum ki artık mutsuzluk duygusunu unuttum. Mutsuzluk duygusunu artık ancak Real Madrid veya Fenerbahçe kaybederse deneyimleyebilirim. Başka türlü beni mutsuz edecek hiçbir şey yoktur çünkü hepsine minnettarlık duyacağım.
Bu yöntem hakkında en sevdiğim şey anında uygulayabilecek olmanız. Her ne kadar karanlık bir hayatınız olsa bile şükranlarınızı yazdıkça hayatınız renklenecektir. İkinci yöntemimiz size bol bol söylenen ve o sebeple artık duymazdan geldiğiniz bir söz. Bırak o telefonu sözü. Çok haklı bir söz olduğuna size yemin ederim. Size soruyorum, sen de kendine sor. Telefonda ne yapıyorsun ve neye bakıyorsun? Eğer işinizi telefondan yapmıyorsanız ya da farklı sıra dışı bir sebep yoksa cevabınız kesinlikle sosyal medya olacaktır. Instagram, YouTube, Twitter, TikTok, Discord, artık başka ne varsa hepsi sosyal medyaya yani internete dahil. İnternetle ilgili sıkıntım şu. İnternette her şey çok negatif. Sürekli kötü duygular var. Mesela abi Twitter'a girdiğin zaman başkasıyla tartışmadan çıkma ihtimali neredeyse yok. Zaten o sebeple düzenli Twitter kullanan insanların sosyal ilişkileri kötüdür. Tartışmadan bir konuşma çoğunlukla sürdüremezler. Tartıştıklarında ise ratio yapamadıkları için çaresiz kalırlar. Instagram veya TikTok her zaman hafif müstehcen içerik doludur. Her ne kadar ben öyle şeylere bakmıyorum, benim keşfetim tamamen farklı deseniz bile hafif müstehcen içerikle ne zaman bilemem ama mutlaka karşılaşacaksınız. Ayrıca onunla kalmıyor. Ondan daha önemlisi ise her zaman sizden daha çekici insanları göreceksiniz. Sizden daha yakışıklı, saçı üstler kalsın alttan kısa olan, jawline'ı aşırı belirgin, boyu uzun, spor yapmamasına rağmen hafif kaslı, ayrıca kamera kullanmayı bilen TikTok boy tipli bir erkek göreceksin. Yorumlara bakacaksın ve 50 tane kız sapık gibi yazmış. Elbette kıskanacaksın ve kötü hissedeceksin. Tamam, o umurunuzda olmasın, yine fark etmez. Sosyal medyada gezersen elbette olumsuz bir şeyle karşılaşacaksın. Herkesin olumsuzu farklıdır. Senin ne görüp ne sevmediğini bilmiyorum ama bildiğim tek şey kim olursan ol, sen fark etmesen bile o olumsuzluğun bilinçaltında kazanacak olması. Gerçek hayat düşündüğünden çok daha pozitif ve mutlu. Dışarı çık, insanlarla konuş ve eğlen. Üçüncü yöntemimiz muhtemelen bildiğin ama mutsuzluğundan anlaşıldığı gibi şu anda yapmadığın bir şey. Ancak eğer yaparsan sana garanti veririm ki dopamin yani mutluluk hormonu salgılayacaksın. Bu yöntem gülümsemek. Çok basit değil mi? Ama çok da saçma değil mi? Gülümsediğinde mutlu oluyorsun. Sahte gülümsediğinde bile mutlu oluyorsun. Mutsuz ol, tamam mı? Hiç gülümseyesin olmasın. 10 saniyeliğine sahte gülümse. Yine de beynin sahte gülümsediğini bilmediği için seni mutlu zannedecektir ve mutluluk hormonu salgılayacaktır. Sana hayatın boyunca çok yararlı olabilecek kaliteli bir söz söyleyeceğim. Beni iyi dinle. Beynin neyin gerçek olup olmadığını bilemez. Onu kolaylıkla kandırabilirsin. Eğer beynine, aklına hükmedersen de çevrene de hükmedersin. Mesela şu an aklına tam istediğin tipten senin için mükemmel, kusursuz, tam sana göre olan bir kız getir. Hem de çıplak olsun. Unutma ki amacımız beynini kandırmak. Onu derinden düşünmeye ve hayal etmeye devam ettikçe bir süre sonra dikin sertleşecektir. Ancak niye? Gerçek değil ki. Hayal ettiğini sen de biliyorsun ama neden sanki gerçekten çok güzel çıplak bir kız görmüş gibi dikin sertleşti? Çünkü beynin gerçek olduğunu düşündü. Başka bir örnek. Beyaz kutup ayısı örneği. Sen birkaç defa beyaz kutup ayısı dersen beynin kendini tehlikeye karşı hazırlayacaktır. Nereden bilsin beynin gerçek olmadığını veya olduğunu? Sen birkaç defa beyaz kutup ayısı dersen ve gözünde canlandırırsan beynin birkaç dakika boyunca sana sürekli onu geri hatırlatacaktır. Senin daha dikkatli olman için. Yani anlıyoruz ki beynimiz neyin gerçek olup olmadığını bilmiyor. Eğer sen gülümsersen beynin seni mutlu sanacak ve dopamin salgılayacak. Eğer mutsuz olduğunu düşünürsen de beynin seni mutsuz diyebilecek ve öyle kalacaksın. Ne düşünürsen o gerçek olur.
Umarım bu üç taktik size yararlı olabilmiştir dostlar. Kendinize iyi bakın. Gülümseyin, internetten uzak durun ve minnettar olun. Dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Esenlikler.